Sayın izleyenler, o heyecanla beklenen dövüş günü geldi. Bugün burada sadece bir kazanan olacak. O kazanan kişi de bu paraların sahibi olacak. İlk dövüşçüleri alalım.
Gel bakalım gel. Demek ilk rakibim sensin.
Wow, güzel bir dövüş olacak. Sağ köşede kaslı Ali Cabbar, sol köşede robotik kız. Bakalım kim kazanacak göreceğiz. O zaman dövüş başlasın.
Gel buraya gel. O kafanı kırayım senin Ali Cabbar, gel buraya. Sen mi kıracaksın? Gel bakalım gel. Ben robot robot tanımam. Allah sana al. Ay ay dur be, yavaş ol. Aa kafam.
Wow, Ali Cabbar robotik kızın kafasına kafasına vuruyor.
Hadi Ali vur vur, sen kazanacaksın sen.
Hadi Ali vur vur indir onu.
Çocuğa bak, robot kızın kafasını kırıyor.
Ee, Ali misin Cabbar mısın? Gel ulan buraya gel. Geleyim mi? Tamam al geldim.
Wow, Ali Cabbar bitirici vuruş yapıyor. Ve robotik kız yerde, kazanan Ali Nuri Cabbar.
Helal olsun kanka sana, helal olsun.
Hayır saymıyorum bunu, saymıyorum.
Wow, şuna bakın, robotik kızın robotluğu kalmamış.
O Hasan gelsin bakalım Hasan, onun kafasını kıracağım.
Oo, sen duydun mu? Robotik kız sana meydan okuyor.
Ha Samara aşkım gel gel, dövüş başlamış.
Meydan mı okuyor? Gel bakalım gel. Ben sana yapacağımı biliyorum şimdi. Çok yanlış kişiye meydan okudun çok. Dayak yemeye hazır ol.
Çünkü diğer dövüşe biz de katılalım.
Lan okuz, önümden çekil, ben ne izleyeyim okuz.
Oh, dövüş başlıyor, çok heyecanlı.
Alo, kıma diyorum ben, kıma. Günün ikinci dövüşü, beş yüz milyon dolar için dövüşüyorlar. Bir köşede Hasan, bir köşede robotluğu kalmayan robot kız ve maç başlasın.
Gel buraya gel, yaklaş yaklaş da kafanı kırayım senin.
Hop gel gel Allah sana.
Aa burnum, burnumu yeni yaptırmıştım, senin kafanı kıracağım.
Wow, robotik kız yine dayak yiyor yine. Ali ile Hasan çok güçlü.
Ay burnum, aa kafam, aa suratım.
Tamam dur, maç bitmiştir. Dövme artık şu robotik kızı, dövme.
İşte bu kadar be, bu kadar. Ben kazandım işte bu kadar.
Tamam tamam, sen kazandın, artistlik yapma, in aşağı, kazanan Hasan.
Ee, şimdi para ödülünü kazandık mı?
Wow, çok heyecanlısın Ali Cabbar ama daha dövüş yeni başlıyor. Daha dövüşmen gereken bir sürü kişi var.
Sıkıntı yok. Hepsiyle dövüşürüm, hepsiyle. Arkadaşlar siz de videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olun, tamam mı? Ben de hepsiyle dövüşeyim.
Evet arkadaşlar kesinlikle videoyu beğenin, bize destek olun yoksa kaybedebiliriz. Sizin destekleriniz çok önemli.
Ali, Ali, Hasan, Hasan ikinizi tutuyorum, ikinizi.
O zaman ikiye iki dövüşeceksiniz robot kız, sen çık, senden bir halt olmaz, gelin bakalım.
İki iki mi? Tamam tamam dövüşelim bakalım, gelsinler.
Samara mı Tinky mi, Hasan mı Ali mi birazdan göreceğiz.
Sevgilim Samara birlikte bunları bu ringe gömeceğiz.
Öyle mi? Gömün de görelim bakalım.
Ali kanka çok güçlü gözüküyorlar. Ali, Ali ne oluyor burada? Ali ne yapıyorsunuz siz? Ali saçmalama, dövüşme sakın, İn ringden in.
Korkma dedeciğim korkma, bana bir şey olmayacak, korkma.
O zaman alkışlarla dövüşü başlatıyorum.
Şimdi kafanı kırdım Hasan. Gel bakalım buraya, al ulan sana.
Hı, aa, kafam ulan ben senin şimdi.
Ali hadi kanka başarabiliriz.
Oho öğretmenim, bunları dövmek çok basit. Bunları dövmek çocuk oyuncağı. Aa, vurma lan.
Hı, siz çok oldunuz, Allah sana al sana.
Hayır Samara aşkım. Aa.
Hayır, dövüş bitmiştir. Yine bunlar kazandı yine.
İşte bu kadar. Şimdi çocukları pistten alalım bakalım.
Tinky hani bizi ringe gömüyordun koçum. Aferin çocuklar size, aferin.
Helal be, benim kankalarım bunlar, kankalarım benim bunlar.
Ali ile Hasan'ı kimsenin yenmesinin imkanı yok.
Bekleyin, sizinle burada değil dışarıda görüşeceğim. Godzilla'yı çağırıyorum, beraber döveceğiz sizi.
Her zaman koçum, her zaman bekleriz.
Ee, Baldi ne oldu, parayı kazandık mı?
Evet, ikiniz de çok güçlüsünüz ama parayı bir kişi kazanacak. O yüzden ikiniz dövüşüyorsunuz.
Ne? Hasan'la mı dövüşeceğiz?
Evet, Hasan'la dövüşeceksin ve parayı bir kişi kazanacak.
Ali kanka kusura bakma, o paraya ihtiyacım var.
Madem öyle mecbur dövüşeceğiz Hasan.
Vay be, acaba kim kazanacak? Birazdan bu paranın sahibi ortaya çıkacak.
Ali, Hasan yapmayın oğlum, yapmayın. Para için yapmayın bunu kendinize.
Hayır dedeciğim, yapacak bir şey yok. Dövüşeceğiz artık, dövüşeceğiz. Gel bakalım Hasan gel.
Wow, çok heyecanlı, dövüşün bakalım, dövüşün.
Al sana. Of Hasan kusura bakma, dövmem lazım, yapacak bir şey yok.
Ali sen de kusura bakma, ben de seni döveceğim, yapacak bir şey yok.
Hadi ulan adam gibi dövüşün, özür dilemeyi bırakın. Bakalım o kişi kim olacak, kim? Oh, Ali'nin atakları sürüyor.
Hı, gel bakalım gel gel, ben sana yapacağım biliyorum Hasan. Hop al sana.
Hı, aa!
Hı, ben kazandım ben.
on, dokuz, sekiz, yedi, tamam kalktı. Maç bitmedi, round ikiye geçiyoruz.
Hasan, Hasan bırakın şu dövüşü, saçmalıyorsunuz oğlum, saçmalıyorsunuz. Ali'ye bakma sen. Hadi Ali manyak, sen de mi manyaksın?
Ulan acaba kim kazanacak çok merak ediyorum.
İnşallah ikisi de kaybeder. İkisinden de nefret ediyorum. Çünkü biz bunlardan nasıl dayak yedik?
Ne yapayım aşkım, çok güçlüler.
Tamam ulan, bu kadar dinlenme yeter, tatil mi yapıyorsunuz? İkinci round başlasın.
Ali bu sefer karşımda hiç şansın yok hiç.
Hı, aa kafam.
Hı, al sana, pes et Ali, pes et, seni daha çok dövmek istemiyorum.
Wow, tam istediğim şey oldu, ortalık kızışmaya başladı bir kere. Bakalım kim dövecek kim, çok güzel bir maç oluyor.
Hı, al sana al sana al sana al sana. Hı, aa kafam.
Wow, Hasan'dan Ali Cabbar'a altı yüz on dokuz, Rey Mysterio musun be mübarek?
Hı, ben iyiyim ben iyiyim, bir şeyim yok bir şeyim yok. Gel buraya Hasan gel buraya, ben sana yapacağım biliyorum şimdi, gel bakalım buraya.
Ali'ye bakın, pes etmiyor. Oh, oh, Ali yerde, dur tamam ayrılın. Üçüncü rounda geçiyoruz.
Ya maç çok heyecanlı, acaba kim kazanacak
Ya.
Ben altı yüz on dokuzdan sonra Rey Mysterio Hasan'ı tutuyorum.
İnşallah ikiniz de kaybedin inşallah.
Evet Hasan yerine geç. Bu roundda her şey serbest. İster sandalye ister merdiven, istediğinizde dövüşün. Bu roundu kazanan kazanır. Çabuk hadi.
Hı? Aha şurada sandalye var, şunu alayım şuradan.
Eyvah Hasan sandalye alıyor, ben de alırım o zaman, şuradaki sandalyeyi alayım hemen. Bu roundu ne yapıp edip kazanacağım Hasan.
Wow, çok heyecanlıyım. Sandalyeler havada uçuşacak desenize. O zaman üçüncü round başlasın. Kırın kafanızı.
Hı, pes et Hasan, pes et, ben kazanacağım, al sana.
Hı, al sana, al sana, al sana, gel buraya gel, kaçamayacaksın, hop işte kırdım sandalyeni, şimdi ne yapacaksın?
Eyvah sandalyem kırıldı, dur gelme dur gelme, anneciğim geliyor.
Hasan kaçıyor, Ali kovalıyor. Bakalım kim kazanacak. Wow, dövüş başladı.
Hop al sana, işte senin de sandalyen kırıldı, şimdi ne yapacaksın?
Hasan arkadaşım kusura bakma ama bu maçı bitiriyorum.
Hı? Aa!
Wow, ayrılın ayrılın ve kazanan Ali Nuri Cabbar.
Hayır ya, son roundda nakavt oldum.
Vay be, ikisi de hak etti ama Ali daha çok hak etti gerçekten.
Kazanan açıklıyorum. Kazanan Ali Cabbar.
İşte bu kadar be, bu kadar, ben kazandım ben. Yaşasın be yaşasın, ben şampiyon oldum ben.
Hayır ya hayır, kaybettim, nasıl kaybederim?
İşte bu kadar be, ben kazandım ha. Hasan kusura bakma Hasan. Hasan kusura bakma, bu bir dövüştü. Bir kazananı vardı, o da ben oldum. Ama benim gönlümde kazanan sensin Hasan, bravo sana da.
Oo, Ali Cabbar'dan centilmen hareketler. Hadi gidin seyircilerle buluşun bakalım.
Aferin Ali sana, aferin.
Merak etme Hasan, kazandığımız parayı bölüşeceğiz.
Hı, gerçekten mi?
Wow, enayiler parayı almadı. Dur şunlar gitmişken ben şu parayı cukkalayayım hemen şuradan. Gel bakalım buraya, şunları kıralım hemen. Bu paralar benim hakkım. Gelin buraya gelin, birazını alayım, şunlara kalsın biraz da.
Hasan koş koş, balli paraları çalıyor, balli paraları çalıyor.
Wow, geliyorlar, kaç balli kaç, bu paralar benim hakkım benim.
Hop hop gel buraya gel, o paralar bizim hakkımız, gel buraya gel, sabahtan beri dövüşüyoruz, ver paralarımızı ver.
Bana ne, ben de sabahtan beri hakemlik yapıyorum, bu paralar benim, asla vermeyeceğim, asla asla vermeyeceğim bu paraları size, asla.
Ne? Öğretmenim ne parası ya, ne diyor bu?
Hakemim ben, o paralar benim hakkım, benim ulan he? Burası neresi? Burası neresi? SmackDown ringi nerede? Ben hakemim, hakemdim ben hakem. Nasıl buraya geldim? Nasıl?
Eyvah bebek Tepegöz kaç kaç, deli bu deli.
Öğretmenim sabahtan beri uyuyorsunuz da SmackDown'u ne hakemi ya, rüya gördünüz siz rüya, Allah Allah ya, delirmiş bu.
<laughs> Acaba ne rüyası gördü?
Öğretmenim rüyanız çok güzel galiba.
Öğretmenim bunlar sizinle alay ediyor.
Of of zaten uykum var, bir de Baldi delisiyle uğraşıyoruz.
Dün gece uyuyamadım da burada uyuyakalmışım. Rüyamda da SmackDown gördüm. Ali ile Hasan'ı gördüm. Dövüşçülerdi. Ben de hakemdim.
Ne? Dövüşçü müydük?
Ne? Ben de mi dövüşçüydüm?
Öğretmenim peki ben dövüşçü müydüm?
Öğretmenim ben de dövüşçüydüm değil mi? Evet Tinky, sen de dövüşçüydün ama Ali Cabbar senin kafanı öyle bir kırdı ki, öyle bir kırdı ki kaçmak zorunda kaldın.
<laughs> Rüyaya bak, kırarım tabii, kırarım ben.
Nasıl? İnanmıyorum.
İnan Tinky inan, hatta yanında sevgilin de vardı, onu da Hasan dövdü.
Ha? Sevgilim mi var benim? Nerede? Hani?
Benim rüyamda vardı, gerçekte var mı bilmiyorum.
Hasan benim olmayan sevgilimi dövdü. Onun kafasını kıracağım.
Ha, ne oluyor ya, ne oluyor? Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Aferin sana Ali Cabbar, iyi dövüşçüymüşsün.
Arkadaşlar bu Baldi bana bir şeyler anlatıyor ama hiçbir şey anlamadım ben ya. Ne gördü bu rüyasında, yorumlarda yazın tamam mı? Evet arkadaşlar ya, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki de bildirimleri de açın arkadaşlar.
Bu videoyu da herkes en sevdiği arkadaşına göndersin.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere, tamam mı? Bye bye.